Işık, ses. 1, 2. Okey. Hazır mıyız? Tamam. <laughs> Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ben işten geldim ve sizlerle birlikte şu kargoları açalım diye önümde şöyle bu kargoları açalım diye karşınıza oturdum. Aslında yine yoğun bir günün sonuydu ama bunları kullanmak istediğim için ve gerçekten nasıl geldiklerini merak ettiğim için hemen karşınıza oturdum. Bir yarım saatim var, yarım saat video çekmek için uygun bir zaman dilimi. Sonrasında da hazırlanıp pilatese geçeceğim. Başlayalım açmaya. Öncelikle şuradan başlayayım, bir yandan da konuşayım. Şunu hatırlıyor musunuz? Önceki alışverişimden. Bu kargoları önceki alışveriş videomla birleştirsem mi diye bir düşündüm ama sonra dedim ki gerek yok. Bunlar da ayrı bir video olsun. İçinde bir şey kalmasın derken düştü zaten. Aa, çok tatlı. İlk önce buradan başlayalım. Temu'dan kaçıncı alışverişim inanın ben de bilmiyorum. Biraz sizi şöyle aşağıda alsam nasıl olur? Heh, daha iyi oldu sanki. Çok tatlı. Araba için askılıklar aldım. <laughs> Çünkü neden olmasın? Askılığım yoktu. Arabada çantamı, ceketimi öylece fırlatıveriyor idim ama artık asacağız. Misafirlerim arabama bindiğinde çantalarını düzgün bir şekilde buralara asabilecekler. Evet. Çok tatlı geldiler ve çok kaliteliler bu arada. Geçiyorum. Bir tane çok merak ettiğim bir şey aldım. Umarım iyidir. Şimdi ben sizlere deneme videoları, kutu açılış videoları çekiyorum ya. Bazen bu şekilde karşınıza oturarak değil de sadece ürünleri göstererek. Onun için bir tane at verdim. <laughs> Bu YouTuber'ların kullandığı bir kit aldım. Kit mi denir, tripod mu denir artık ne derseniz. Ağır ha. Bunu bu şekilde bir sabitleyip geliyorum. Oldu vallahi.
Oldu. Arkadaşlarım çok güzelmiş bu. Gerçekten bu kadar güzel ve bu kadar kaliteli gelmesini beklemiyordum. Beklemiyordum. Çok kaliteli geldi. Şu tablası ağırmış. Bu şekilde telefonunuzu takıyorsunuz ve altında yemek çekimleri, kutu açılışları yapabiliyorsunuz. Oh be! Tam böyle bir şeye ihtiyacım vardı biliyor musunuz? Bakın buradan da evet uzuyor. Vallahi çok sevindim ya. Tam olarak böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Harika. Buraya isterseniz böyle aparatı var. Işık da koyabiliyorsunuz. Ama benim biliyorsunuz ışığım var. <laughs> Önceki videolarımdan hatırlarsınız. Sıradaki kargomuz. Bunu mu bunu mu bunu açalım. Şu. Ay bu burada kalmış. Fark etmedim. <laughs> Sanki poşetler zor açılıyormuş gibi maket bıçağı kullanıyorum. <laughs> Evet, burada da mini bir alışveriş yaptım. Çok minik. Hemen şuradan başlayalım önüme düşen. Lavabonun içine böyle koyuyorsunuz da süngerinizi koyuyorsunuz ya. Böyle yapıştırıyorsunuz, süngerinizi koyuyorsunuz. Böyle bir şey <laughs> almıştım. Sepeti doldurmak için. Sonra spor eldiveni aldım. Spor eldivenim vardı ama bir tane daha yedekledim. Bakalım nasıl gelmiş. Tatlı. Small beden almıştım. O cırt cırtı kuvvetli. Güzel. Minnacıkmış bu. Benim diğeri tabii daha fonksiyonlu bu arada. Ama bu da pilates için bence iş görür. Elim kayıyor çünkü benim böyle tutarken, ipleri çekerken falan. O yüzden istedim. Olması gerekiyordu. Güzel. Tamam. Daha ne olsun. <laughs> Doğru gelmiş. Bir de benim normalde pilates çorabım vardı ama kısa olanlardan, babet çorabı gibi olanlardan vardı. Bunların uzun versiyonunu aldım. Görüyorsunuz. Bunlar gerçekten işe yarıyor biliyor musunuz? Normal çorapla o aletin üstüne çıktığımda ayaklarım kayıyor. Ama altı bu şekilde olduğunda zaten pilates çorabı olarak geçiyor. Kesinlikle farkı oluyor. Ayaklarım kaymıyor, yapışıyor. Ben ne kadar farklı olabilir ki diyordum. Oluyormuş. Telefon kabım çok güzel geldiği için, öncekini biliyorsunuz. Bir tane daha telefon kabı aldım. Ve çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı ya. Bu nedir ya? Hangisini takacağım şimdi? Çok tatlı değil mi ya?
<laughs> Çok tatlı. Kendi kendime sorup kendi kendime cevap veriyorum. Gerçekten beğendim. Devam ediyorum. Bir tane tabletim için çanta aldım. Çünkü ben bilgisayar çantasını kullanıyordum. Kucağımda taşıyordum. Ve tabii o daha büyük olduğu için zor oluyordu. Bunları gördüm. Gayet de hoş görünüyordu. Aa, güzel çıktı. Güzel çıktı. Vallahi bravo. Aa, şurası yumuşak. Bakar mısınız? Ayrıntılı. <laughs> Burası yumuşak. Burası şöyle cepli. Buralar cepli. Gayet hoş geldi. Şuraya da ajanda koyarız. Şuradan da tutup taşırız. Tamam. Buna hemen geçiş yapalım. Siyahını aldım ya. Aslında farklı renkleri vardı ama diğer renklerin nasıl geleceğini bilemediğim için siyahını aldım. İş görür. <laughs> Her ortama uyar. Bir de son mu bu? Aa, bu son galiba. Bu da minicik bir video olacak o zaman. Tamam, olur. En çok merak ettiğim parça bu. Hemen gösteriyorum. Şu. Çoklu şarj. Umarım güzel gelmiştir. Umarım hepsini birden şarj edebilir. Arkadaşlarım bu. Bir açayım. Öyle anlatayım. Şimdi hemen gösteriyorum. Buraya telefon. Ay düştü. Bakayım şöyle. Tamam. Böyle koyunca düşmüyor. Okey. Şimdi arkadaşlarım burası MagSafe'li. Buraya telefonunuzu koyuyorsunuz. Buraya saatinizi koyuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buraya da kulaklığınızı koyuyorsunuz. Ve üçü aynı anda şarj oluyor. Şurada da bunun şarj yeri var. Bu da aynı zamanda yanınıza alabiliyorsunuz. Hoş. Bir de bunun kablosunu göndermişler bakalım. Aynen. Bir de bunun kablosunu göndermişler. Umarım bu gerçekten güzel ve verimli bir üründür. Ve kullanılabilir. <laughs> İnşallah çalışıyordur. Muhtemelen ben bunları Instagram'da paylaşabilirim diye düşünüyorum. Tekrardan burayı açıp güncelleme yapar mıyım tam emin değilim ama beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buraya da zaten Instagram adımı yazarım. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazabilirsiniz. İsterseniz bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Çok yoğun bir iş hayatım var. Öyle ya da böyle mesajınızı cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. O zaman veda vakti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu benim için değerli. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir şey diyeceğim. Şu çantam Temu'dan. Çoraplarım Temu'dan. Eldivenlerim Temu'dan. Şuradaki aparat Temu'dan. Kabım Temu'dan. <laughs> Nesin sen be kızım? Temu girl mü? <laughs> Ay çok güldüm var ya. Şu anda pilatese gidiyorum. O yüzden çoraplarımı da giydim. Eldivenimi de yanıma aldım. Elimde kalmış. <laughs> Arkadaşlarım şimdi akşam şarj aletini denedim. Bu üçlü şarjı, evet, saati de şarj ediyor. Kulaklığı da şarj ediyor. Burası telefonda şarj ediyor. Sadece burada telefon durmakta biraz zorlanıyor. Normalde burası daha çıkıntılı diye görmüştüm. Hani telefonu koyunca kaymaz diye. Ama burada birazcık kayıyor. Yine şarj ediyor doğru. Biraz dokununca düşüyor yani. Ama isterseniz böyle bu şekilde alıp power gibi de kullanabilirsiniz. Bence verimli bu şekilde ya, beğendim.